Ya böyle işte. Kaç yıllık yuva dağılıyor. Canan perişan. Düzeni bozuldu. Durmadan ağlıyor kadıncağız.
Yazık tabii. İhaneti kaldırmak kolay mı?
Erkekler her zaman açık verirler. Biraz uyanık olmak gerek. Yoksa kocanı ellerinle başkasına hediye etmiş olursun. Ya da üç maymunu oynayacaksın. Ciddi bir şeyler yoksa göz yumacaksın. Ne de olsa çoğu erkek aldatıyor.
Abim ya da Tarık böyle bir şey yapar mı sence?
Aa, hiç olur mu? Biz çok şanslıyız. Şahsen ben Ahmet'i dünyanın öteki ucuna gönül rahatlığıyla gönderebilirim.
Senin bunu söylemene gerek yok. Abim zaten soluğu sürekli deniz kenarında alıyor.
Ha, unutmadan. Geçen gün evde bir uçak bileti buldum. Sahibi çıkmadı. Size ait olmasın.
Sizden mi çıktı? Biz de bütün gece evi talan ettik. Tarık'ın asistanının biletiymiş.
Yo, ben şirkete sordurdum. O isimde kimse çalışmıyormuş. Kimse tanımıyor da.
Emin misin?
Ah, tabii yine de en iyi Tarık bilir.
Yenge, o bilet hala sende mi?
Arabada, çantamda.